Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir Buca Yusuf Bilek kardeşimize hayırlı olsun. Bu motorun baya geldiğinde bir epey yıpranmışı vardı. Silindirini yeniledik. 46 çift segment ayırsal. Ayaktan marşını taktık. Egzozunu taktık. Güzel oldu, fena değil. Kendi debriyaj göndermiş. Yan sanayide olsa elimizde olan bu dedi. Biz de bunu yaptık evvelallah. İyi oldu. Fena değil. Şimdi arkadaşlar, işi olan, kalbi gönlü temiz olan çalışır. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışmaz. İşi olmayan, cebinde para olmayan dulavrat gibi çene çalar. Dün Facebook sayfasının birinde arkadaşların bir tanesi Osmaniye motor yaptım. Çit, set klar diyorsun, İtalyan silindirleri var. Ağzından ne çıktıysa ben onu yaptım. Ağzından ne çıktıysa. Ne dediysem onu yaptım. Ve başta da söyledim. Dedim ki motorun fiyatı 20 lira. Geç kalırsan fiyat malzemeleri yükseliyor. 300, 500, 1000, 2000 her neyse o masrafı tekrar senden alırım diye. Ödeme yaparsan hiçbir şekilde zamdan fayda, zarar görmezsin. Adam parası yok. Zam yersek yiyelim diyen de var. Parası olup da peşin verip de zam yemeden motoruna kavuşanlar da var. Şimdi olay şu. Biz her zaman ben derim ya. Biz yaptık. Millet seyretti. Eller baktı. Ya abim ne yaparsan yap, kendine yap. Düzgün yap. Adam gibi yap. Temiz yap. Zaten seni bilen de bilir, bilmeyen de bilmez. Ama yani aslında çok lafım var da biraz da belden aşağı olacak. Söylemeyeyim. Benim üslubuma, benim insanlığıma yakışmaz. Konya içi ve Konya dışı ustalara sesleniyorum. Bunu illa ki seyredecekler biliyorum. Siz oturun orada. Çayınız kahveniz için. Sinek avlayın. Yaz günü zaten. Elinize lastik yok. Lastikle göndereyim. Daha olmadı. Benim için yapmış olduğunuz reklamları da hani kötüleme amacıyla yapıyorsunuz ya. Bunu inanan inansın, zaten ona gelmesine gerek yok. İnanmayıp da bana bu şekilde olan bu usta nasıl usta diye sayfama girenler de var. Etiketliyorlar ya beni. Ondan sonra bunu girip de bakanlar da var. Benim ne olduğumu nasıl olduğumu bilip de bana motor yaptıranlar çok. Biz boş durmuyoruz çok şükür, Allah'ımıza şükür. Çalışıyoruz. İşlerimiz de yoğun. Onlara diyorum ki gelin öyle dulavrat gibi çare yapmayın. Cebinizde para yoksa 3-5 kuruş harçlığınızı vereyim. Çayınızı kahvenizi vereyim. Karnınız açsa karnınızı doyurayım. Biz çalışırız, onlar seyreder. Ustam güven yapar, onlar eşek gibi bakar. Olay bu kadar. Fazla lafa söze hacet yok bence. Durum bu şekilde. Bir de buna ses verelim nasıl olmuş, bir de ona bakalım bir.
Garanti düşük biraz. Yeni çalışan motor. Tabii ki illaki böyle biraz ufak tefek şeyler yapacak. Zamanla alışır tabii ki. Biliyorsunuz rodajı var. Silindir sıfır. Krankların her türlü tamiratları yapıldı. Hadi bir daha basalım. Hadi bir daha basalım. Az biraz gaz verelim. Niye çok aşırı gaz yiyor diyeceksiniz. Şunu gaz verince şuraya takılıyor. Şunu yapınca salıyor. Olay bu. Hadi bir daha basalım. İzmir Buca Yusuf Dülek kardeşimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın inşallah. Allah kaza bela vermesin. Son olarak lafım şu. Onlar konuşsun, biz çalışırız. Biz işimize gücümüze bakarız. Kimsenin etisine sütüne karışmayız. Ustam Güven ağzıyla konuşur. Bazıları gibi arkasından konuşmaz. İyi anlayan iyi anlasın, kötü anlayan kötü anlasın. Zaten bizi tanımayan bilmeyen zaten bize selam vermesin. İyi seyirler.